Arkadaşlar bu bölümü izledikten sonra şöyle olduğunu tahmin edebiliyorum.
Merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle ilk çalımlarla başlıyoruz.
Bu ne biçim bölümdü lan? Adam akıllı ne plan var ne savaş var.
Futbol oyunu oynuyoruz.
Kısacık bölüm atmışım kardeşim. Hayırdır lan?
Anam.
Yeni oyun kaldığım için iyi ki bir teori videosunu geç atmış olabilirim ama başlayalım bebeğim.
E, yaptım bunu. Geçtim.
Bu arada yirmi yıldır Skibidi Toilet çektiğim için arkadaşlar geçen mükemmel bir oyun videosu attım hatırlarsanız Stick War'la geçtiği bir video vardı.
Hop.
Hatırlarsanız Stick War Legacy diye bir oyun vardı.
Şapkayla böyle geriye gidiyorsunuz.
Hatta çocukluğumuzun efsane oyunlarından birisi Çöp Adam Savaşları diye bir oyun vardı biliyorsunuz yirmi sekiz yıl önce.
Hop.
Onun iki bin yirmi dört versiyonu çıktı ve onun yeni bölümlerini çekmeye başladım.
Bakın. Sandık, sandık.
Şunu çok küçük resme uğraşmadığım için <laughs> ve videonun başında biraz boş yaptığım için ana sayfaya çıkmadı ama bu seriye, bu serinin bir reklamını yapayım.
Oo bak çıkmadı.
Stick War Legacy serisini izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çünkü ben çıkartmadım.
Bu az izlense bile bunun sonuna kadar devam edeceğim. Bu oyunu oynamaya bayılıyorum.
Hop.
Oyun reklam değil. Kendi videomun reklamını yaptım.
Hayır.
O zaman başlayalım bebeğim. Skibidi Toilet bölüm yetmiş bir ve part bir de yazmıyor.
Koş.
Şimdi arkadaşlar bunun hakkında birkaç tane yorum yapmak istiyorum.
Uy, orada güzel çalımladım.
Garip bir döneme giriyoruz arkadaşlar Skibidi Tuvalet'te. DaFuq demişti ki yılbaşına merak etmeyin. Merak etmeyin kardeşlerim. Birazcık yılbaşı hatırlarsanız bir iki hafta video atmamıştım. Birazcık yılbaşına dinleneceğim ve yılbaşından sonra size daha sık bir şekilde video atacağım demişti.
Birazcık da kaleci olalım.
Bu video o yüzden kısa olmuş olabilir fakat kısaltacağım diye de içeriği inşallah bozmaz diye düşünüyorum.
Arkadaşlar. Hı.
Bu arada full bölümde hemen bir sonuna bakalım.
Niye kaleci olamıyorum ben?
Full bölümde çünkü bir iki tane sahne değişikti sadece.
He, full kaleci var çünkü.
Hatırlarsanız geçen video demişti ki burada şunu bunu diyor, acaba şöyle böyle mi demiştik.
Demek.
<laughs> Çok net bir şekilde açıkladım. Hani DaFuq'un sesini duyamadığımız için tam anlayamamıştık ya bazı sesleri.
Tu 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 tu.
Onu o yüzden Skibidi Toilet full episode'da DaFuq seslere bakın daha duyulabilir hale getirmiş. Geliyor.
Hmm. Bakın. Aa, aa niye açılmıyorsun çok bu.
You cannot escape diyor. Buradan kaçamazsın.
Neyse ben kendiminkiyle niye oynamıyorum ki? Şöyle.
Ve evet benim piyonum seni birazdan öldürecek diyor.
Dur top, dur top, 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 dur top. Dur, frenledim.
Evet diyor, bana tekrar güvenmemeliydim diyor.
Hop.
Hatırlarsanız geçen videoda bunu böyle hayal meyal duymuştuk. Bu sefer bu sesler netleşmiş ve diğer değişik sahnelerden birisi de videonun en sonundaydı. Buradan sonra şöyle bir sahne gördük. Arkadaşlar bunlar çok küçük olduğu için bunlara özel bir video yapmadım. İstiyorsunuz biliyorum. Abi full episode'da özel bir video yaptı. Fakat sırf izlenmek için o kadar şeyde video yapmayalım diye düşünüyorum. Dolu dolu bu teori videosunun hepsine bakalım. Burada böyle kamera offline denmişti ve burada orada hastalanmış, yaralanmış, bacağı kopmuş gibilerin, bacağı kopmuş kameramanların iyileştiğini görüyoruz. En azından iyileşmeye çalışıyorlar. Burada ilk kez gördüğümüz bir şey gördük. Bu da çok garip, sanki ajan gibi hani. Ve burada çok garip bir gölge var arkadaşlar. Bakın çirkin burunlu bir insan gibi. Bu gölgeye çok fazla takılmayabiliriz ama çok değişik değil mi ya? Şu bu mikroskop da olabilir belki ama sanki bir uzaylıya benziyor. Ama bundan daha çok önemli olan şey burada buydu. Ben burada en çok sim kameraman aradım fakat sim kameramanı pek göremedik. Sim kameramanı benzetenler de var fakat maalesef yok. Burada da böyle garip bir kameraman görmüş. Şimdi yeni videoya başlayalım bebeğim. Let's go! Özlemişim lan.
Uy.
Böyle bir yerde başladık hatırlarsanız burada bir önceki bölümde yani bir şunu görmüş olduk.
Attım. Ya televizyonun sesi çok Hamza abi kız.
Yani sağ üstte kamera offline yazdığı zaman DaFuq veya kameramanlar bunu nasıl görüyor? Niye orada öyle yazdığını canlı bir şekilde görmüş olduk.
İnanına daha çok açıyor.
Bakın Connect Lost Diyor. Yüksek ihtimal bunu izleyen kişi onun öldüğünü sanıyor olabilir.
Neyse.
Çünkü öldükleri zaman da komik gösteriyor.
Şöyle
Burada nadir bir an gördük.
gidelim.
Sanki bu bir arkadaşlar sıradan T V Man gibi, common veya default T V Man gibi bir şey gördük.
Aklımda bekleyin bekleyin. Ben şu başlığı çok seviyorum.
Ve sonda hatırlarsanız geçen bölüm demiştik ki yüksek ihtimal bir sonraki bölüm veya part dört çıkarsa oradaki savaşı görmemiz gerekiyor.
D nokta başlık şöyle.
Çünkü T V Man'in hatırlarsanız buralarında bir kırıklar vardı.
Bakın.
Bununla ilgili bir bölüm gelmeli diye düşünüyorduk. Ve sadece neredeyse bu bölüm bitmekteydi.
Hop.
Sonda sadece çok önemli bir şey gördük.
Bakın şimdi yapabilirim bak.
Nükleer bomba güncelleştirmeleri almış. Ve ilk kez, bakın ilk kez bir T V Man'in öldüğünü gördük.
Bakın.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bekle yetişme.
Sanki bu ilk olabilir yüksek ihtimal. İlk kez bir T V Man'in öldüğünü gördük abi. Ve sadece dodge'lamak için buradaymış gibi deyip take yedik. Böyle bir şey yok. <laughs> Aslında bir T V Man değildi arkadaşlar. Omuzuydu. Hemen burada ne dediğine bakalım.
Bakın.
Burada o
Röşet çektim. Bakın şimdi. Akrep de yapayım.
ne?
Akrep.
Hoppa, telif yemiş de.
Akrep de yapayım mı?
Telif yemiş. Neyse gülmeyelim lan. Üzücü bir şey. Kaç milyon izlenmiş video. yirmi milyon izlenmiş video telif yiyince üzülüyor insan.
Akrep de yapayım mı?
Hemen orada ne dediğine bakalım.
İsterseniz.
Tersten dinliyoruz.
Akrep de yapayım. Akrep de yapayım bakın.
You're so fucking dead diyor. Öleceksin gibi böyle birazcık şey var.
Hayır. Hayır ya yapamadım.
You're so fucking dead. Sen ölüsün artık diyor.
Dur. Dur.
Hatırlarsanız bakın bir önceki bölümde şurada
Ver şu topu.
monitör kırıktı. Yani buradan şunu anlıyoruz. Zaten bunu artık biliyorsunuz. Bu şu anki bölüm yetmiş birinci bölüm aslında yetmiş part üçte yetmiş birinci bölüm aslında bir önceki bölümde aynı zamanda geçiyor oluyor. Ya bu da çok garip bir şey oldu aslında. Normalde farklı episodlar veya farklı partlar hep aynı zamanda geçerdi. Fakat bu seferki yeni gelen bölüm aslında bir önceki bölüm. Yani burada birazcık paradigma değişti gibi garip bir şey oldu.
Şöyle arkadaşlar.
Part dörtte gelse hepsi yetmiş birde yaşanmış olacaktı.
Sesim daha önce konuşmadım.
Fakat burada da bize artık dış dünyayı açmak istiyor olabilir.
Unuttum çünkü video çektiğimi. Yeni başlıyorum ya yani.
Farklı olaylar dönüyor.
Bir şey demeyin.
Çünkü yetmiş birinci bölüm yetmişte geçiyor aslında.
Yeni başlıyorum.
Aynı zaman diliminde geçiyor. yetmiş part üçteki omuzun da bu şekilde kırıldığını anladık arkadaşlar.
Aa unuttum ya akrep yapmayı. Dur.
İlk tepki videosunda bunu insan sanmıştım, o yüzden öyle düşünmüştüm.
Ya bir dur amına koyayım.
Ve diyor ki sen burada ölüsün artık. You're so fucking dead diyor.
Bak bu sefer yemez.
Ve burada gene eski bir hop hop hop. Ve nükleer bomba saldırısı var. Bakın burada bir kubbe var. Bu kubbenin altında ne var acaba? Teorilerinizi yazın. Bu kubbe yüksek ihtimal yani çok basit bir şekilde yetmiş part üçteki girecekleri yer de olabilir veya da bir saklanma da olabilir.
Beyler annem baston ekmek alıp gelin dedi.
Onu birazdan öğreneceğiz. Yeni bir kalkan güncellemesi gelmiş.
Biz niye sen git. En büyüğümüz sen değil misin?
Ve bu bugüne kadar en fazla insan öldüğü ve direkt birebir kameramanların P O V kamerasından adamların öldüğünü gördüğümüz bölüm.
Hep ben gidiyorum. İlk defa gidiyorum.
Böyle direkt kafasına geliyor ve hop! Başka yere geçiyoruz hemen. Orada bir saldırı olduğunu fark ediyor.
Bakın makas veya akrep mi makas mı yapayım ilk?
Çok fazla geliştirmeler gelmiş. Ulan bu da burada mahvettin bizi kardeşim ya.
Akrep diyenler Bence makas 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 böyle yaptım.
Her şeyle bunlar eğleniyor. Çok bana garip geliyor.
Ondan sonra akrep.
Şöyle. Ya YouTube kanalıma ilk başladım diye çok zorlanıyorum.
Hadi ya.
Birazdan spoiler'da paylaşılan elemanımız.
Bir de çok heyecanlanıyorum.
Ayakta sığ.
Bazı yaralılar var. Bunlar da hala girebilir miyiz, girmeli miyiz?
Tamam da daha yapacağım bir şey kalmadı.
Onun tartışmasını veriyor bizler bunlar.
O zaman.
De de de.
Bu dağa giren bir kapının açılışı için gerekli bir kumanda gibi olabilir.
Ve evet arkadaşlar, bu, burada video biter. Abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın.
Veya buraya saklanmış gizli bir şey var. Bu da P O V kanalının dikkatini çekiyor. Sizce bu neyin kapısı arkadaşlar?
Son dakika görüşmek üzere.
Bu bir kapı olduğu belli. Bu bir yeri açıyor.
Bay bay.
Açtığı yerde yoksa